Sayın Kadim Durmaz konuşacak. Buyurun Sayın Durmaz.
Sayın Başkanım, değerli milletvekili arkadaşlarım, dört yüz on bir sıra sayılı kanunun yirminci maddesindeki Cumhuriyet Halk Partisi grup önergesi üzerine söz almış bulunuyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, ilimizde, ülkemizde, hepimizin yaşadığı kentlerde birçok acıyı trafikle birlikte yaşıyoruz. Bu tartışmasız irdelenmesi, değerlendirilmesi gereken bir sorun. Bu anlamda dünyanın birçok gelişmiş ülkesinde kamera sistemiyle kontrol, önce cezai bir yaptırım, daha sonra da uzun bir süre geçtiğinde bu eğitimle beslendiğinde bu kazaların azaldığı, cezaların da düştüğü bir gerçek. Ülkemizde uygulamasıyla kısa mesafelerde çok cezanın yazıldığı da bir vaka. Bu yüzden de yurttaşlarımızdan ciddi uyarıları, bu konuda daha titiz ve dikkatli olmamıza yönelik bilgileri almaktayız. Ancak bu TEDES iki bin dokuz yüz on sekiz sayılı Karayolları Trafik Kanunu'nun ek on altıncı maddesi Trafik Elektronik Denetleme Sistemleri, kısa adıyla TEDES, trafik akışının kontrol edilmesi, ulaşımın denetlenmesi, can ve mal emniyetinin sağlanması amacıyla geliştirilen bir trafik uygulaması. Bu sistem ülkemizde yaşa-, yaşadıklarımızdan sonra asayiş ve güvenliğe katkı, trafik akışı yoğunluğunu izleme, kayıtları gözetleyerek, inceleyerek hukuki delillerin temini ve oluşturulması, yine görüntü izleme sistemleri aracıyla plakaların emniyet bilgi sisteminden sorgulanması, çalıntı ve benzeri olaylar, toplantı ve gösteri yürüyüşlerinde yasa dışı olayları önleme, toplulukların provoke edilişlerini engelleme ve kontrol açısından da yararlı bir sistem. Yüce Parlamento'ya düşen bu sistemi doğru analiz edip yerel yönetimlerin güçlendirilerek bu hizmeti vermesini de sağlamak. Bu anlamda hükümetin Plan Bütçe Komisyonu'na getirdiği teklifte yüzde otuz olan bu payın yüzde beşe indirilmesi idi. Ancak komisyonda uzun süreli tartışmalardan sonra yüzde on beş gibi bir rakama çekildi. Bu rakamı irdelediğimizde ülkemizde altı büyük şehir, bir il, dokuz ilçe belediyesi kurmuş bu sistemi çalıştırıyor. Yine ayrıca bir büyük şehirde, dört ilde, on bir ilçede de İhalesi yapılmış, kurulma aşamasında. Yine on dört büyük şehirde, yirmi bir ilde, otuz altı ilçe ve beldede kurulumun planlaması yapılmış, ihale sürecine gelmiştir. Hal böyle olunca Türkiye'de ortalamada düşük bir noktadayız. Bunun birçok getirisi de beraberinde var değerli arkadaşlar. Hepinizin bildiği gibi ülkemiz için büyük değer olan birçok siyasetçi, sanatçı, bilim adamını trafik kazalarında kaybettik. Hepsi tedbirsizlik, dikkatsizlik, kontrolsüzlük sonucu. Ve bunların da bir bölümü aydınlatılamadı. Aydınlatılamayışının nedeni de yollarımızdaki bu kameralı kontrol sistemlerinin olmayışı. Bunun için buradaki yerel yönetimlerin payı yüzde on beşten bizim verdiğimiz grup önerisiyle yüzde yirmiye çıkarılmasının daha yararlı olacağını inanıyoruz. Kaynakları olan, geliri bol olan belediyeler kendi olanaklarıyla kuruyor. Bir diğer belediyeler Türkiye'deki kurulum sistemleriyle anlaşarak bazıları üç yıl, bazıları beş yıl gibi bir anlaşmanın peşinde. Çıkarılan komisyondan geçen taslakla da anlaşma sürecince eski yüzde otuzluk anlaşmanın devam edeceği, bunun da bir haksızlık olduğu, bunu da bir makul seviyeye indirip Cumhuriyet Halk Partisi'nin vermiş olduğu yüzde yirmilik grup önerisinin yerinde olacağı kanaatindeyiz. Yüce Meclis'in bu makul öneriyi yerel yönetimleri güçlendirme, trafik akışını kontrol etme, asayişe ve benzeri olaylara da katkı sunma adına desteklenmesinde yarar var diyorum. Yüce Meclis'i saygıyla selamlıyorum.